Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda değişime liderlik etmekten bahsedeceğiz. Özellikle işletmelerde belli değişimler olabiliyor. İşte dijital dönüşümler, kurumsal dönüşümler, belli projelerin dönüşümleri, insan kaynakları anlamındaki dönüşümler, değişimler olabiliyor. Tabii ki bu değişimlere, dönüşümlere doğru liderlik edilmezse maalesef bu değişim başarılı olamayacak. İşte bu videoda bu değişimlere liderlik etmenin yedi adımından bahsedeceğim. Bu yedi yolu izleyerek bu değişimlerin daha başarılı olmasını sağlayabilirsiniz. Elbette ki günümüz iş dünyasında da geçerli olan çok güzel bir söz var. Değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir. Evet, sürekli güncellemek lazım. Bir şeyleri değiştirmek lazım. Çağa ayak uydurmak lazım. Bazen ise oradaki değişimi başlatan kişi, kurum olmak lazım. Tabii bunları yaparken belli şeyleri yaparsak çok daha başarılı olabiliriz. Bunlardan birincisi özellikle bir değişim olduğu zaman iyi bir vizyon ve strateji izleyebilme. Ve bu vizyonu sadece sizde kalması önemli değil. Ekip arkadaşlarınızla beraber iyi bir şekilde paylaşmalısınız. Biz bu değişimi niye yapıyoruz? Bu dönüşümü neden yapıyoruz? Biz bu değişimde ne amaçlıyoruz? Bu değişimin sonucunda biz nereye ulaşacağız? Bunun çıktılarıyla beraber o vizyonu eğer ki kişilerle paylaşırsanız ve gidilecek yeri bilirse o zaman daha motive bir şekilde o yolda sizin yanınızda olacaktır. Tıpkı şeye benzetebilirsiniz. Araçla yola çıkacaksınız. Gideceğiniz bir B noktası var. Ne olur? Günün sonunda yolda böyle yorulsanız da B noktasında dinleneceğiniz veya B noktasının sizin için başarı noktası olduğunu bilirsiniz. Ama aynı şekilde araçla A noktasından yola çıkacaksınız. B noktası belirsiz olduğu zaman B'ye mi gideceğiz, C'ye mi gideceğiz, D'ye mi gideceğiz, E'ye mi gideceğiz? Nereye gideceğiz? Hangi noktaya gideceğiniz eğer ki net olarak belli olmazsa ne olacak? Sürekli düşeceksiniz, motivasyonunuz gideceğiz. Yani ne olacak, bitmedi bir türlü, ne yapacağız artık diye diye demotive olursunuz. Bu da e, projenin başarısızlığına neden olur. Bir ikincisi şeffaf iletişim. Güven oluşturmanın en iyi yolu şeffaf ve açık bir şekilde iletişim yürütebilmek. Mevcut durum, gelecek durumla ilgili iletişim faaliyetlerini yürütebilmek. Ekip üyeleri, ekip arkadaşları aslında bu projenin amacının, nedeninin, çıktılarının, sürecinin hakkında net bir şekilde bilgilenebiliyor olması gerekir. Üçüncüsü katılım ve yetkilendirme. Liderin her bir ekip üyesinin değişimin bir parçası olduğunu hissettirmesi gerekiyor. Tamam, şunu kabul etmek lazım. Bazı kişiler çok büyük katkıda bulunabilir. Bazı kişiler nispeten daha küçük katkıda bulunabilir ama her ekip üyesi değişimin bir parçası olduğunu hissetmeli. Değişim için ufak da olsa bir katkı yapmalı. O ufak da olsa bir katkı yapması aslında o işi daha fazla sahiplenmesine yol açacaktır. Bu da bu değişim sürecinin başarısındaki çok önemli faktörlerden bir tanesidir.
Dördüncüsü eğitim ve gelişim. Şimdi değişim olabiliyor. Bazen değişimler vasıtasıyla firmalar yeni bir programa geçebiliyor veya farklı bir yönetim tarzına geçebiliyor. Bunlar gayet doğal. Ama kişilerin de öğrendikleri bir yoğurt yiyiş şekli var. Öğrenmiş oldukları bir iş yapış şekli var. Onların yeni iş yapış şekline adapte olması için onlara eğitim verilmeli, gelişimleri sağlanmalı. Şu olmamalı. Ya bu kişi bu programı bilmiyor. Bu kişi bu. Kestirip atmamak lazım. İnsanlara yatırım yapmak lazım. Dönüşümü en güzel olan, dönüşümü kesin olan bir tek şey varsa bu da insana olan yatırımdır. Ama şu şekilde düşünmemek lazım. Şu bakış açısından çıkmak lazım. Ben bu insana yatırım yapacağım, ömür boyu benimle beraber kalsın. Böyle bir şey söz konusu değil. Eğer ki siz bu yatırımları tamamen bir çıkar tarafından yaparsanız yapmış olduğunuz o yatırımlar başarısız olacak, ben size söylüyorum. Fakat bir çıkar beklemeden kişiye yapılan yatırım, insana yapılan yatırımın değerinde eğer ki o kişilere yatırım yaparsanız göreceksiniz onun karşılığını bir şekilde alacaksınız. İnsana yatırım en iyi yatırımdır. Beşincisi, çok güzel bir söz var. Liderlik başkalarının kalbine dokunmaktır. Beşincisi destek ve takdir. Her bir ekip üyesi ufak da olsa bir iş başardığında aferin, çok güzel iş yaptın, çok güzel bir katkıda bulundun gibi hem sözlü veya farklı şekillerde takdir ettiğinizde, tebrik ettiğinizde insanlar tebrik edildiğinde daha motive bir şekilde çalışıyorlar. Çünkü insan o yaptığı işin çıktısını bir şekilde görmek ister, görünmek ister, en azından takdir edilmek ister. Bakın şunu da demiyorum, yapılan her işi takdir edin demiyorum. Elbette ki eleştireceğiniz noktalar da olabilir. Fakat eleştirinin de bir yolu var. Bir yıkıcı eleştiri var. Yapamadın. Sen bu dönüşümü yapamıyorsun. Sen bu değişimin içerisinde yer alamazsın. Direkt kestirip atmak var bir taraftan. Bir taraftan da yapıcı eleştiri. Evet, sen çok güzel işler yapıyorsun. Şurada, şurada, şurada çok güzel işler yapıyorsun. Fakat burada acaba bir eksiğim mi var? Burayla ilgili bir geliştirme yapabilir miyiz? Gibi gibi yapıcı anlamda bir eleştiri yaparsanız bu kabul edilebilir. Fakat yıkıcı eleştiri kabul edilebilir bir eleştiri tarzı değil. Altıncısı esneklik. Şimdi bu süreçte elbette ki bir takım eksiklikler, bir takım aksaklıklar, bir takım engeller çıkacak. Fakat o karşınıza çıkan her bir engeli bir öğrenme aracı olarak görürseniz işte o zaman ilerleme çok daha sağlıklı bir şekilde olacaktır. Yedincisi süreci değerlendirme veya şu şekilde de belirtebilirsiniz. Süreç içerisinde ufak ufak da olsa hedef belirleyebilme olarak da değerlendirebilirsiniz. Aslında biz bu değişime başladık.
Belli bir süre sonra geldi. Neredeyiz? Ne yapıyoruz? Bunlara bakmak lazım. Bunları ölçmek lazım. Bunları değerlendirmek lazım. Ve burada şimdi değişimle ilgili hani birinci maddede bir vizyon, bir strateji belirlensin dedim ya, bir B noktası, yani nereye gideceksiniz, bir N, B noktası belirlensin dedim ya. O B noktasına giderken ara ara dinlenme yerleri koymak gerekiyor. Yani ufak ufak hedefler koymak gerekiyor. Kilometre taşları koymak gerekiyor. Oraya ulaştığımızda aa evet birinci adımı açtık, ikinci adımı açtık, üçüncü adımı açtık, dördüncü adımı açtık diye diye bu şekilde adım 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 ilerlenirse oradaki her bir ekip üyesi de o gelinen her bir adımda evet yapabiliyoruz, evet gidebiliyoruz, evet değişimin bir parçası olabiliyoruz diye sürece çok daha fazla inanarak sahip çıkacaktır. Bu videoluk bu kadar. Değişime nasıl liderlik edilir konusunda elimden geldiğince bir takım bilgiler vermeye çalıştım. Umuyorum ki sizler için faydalı olmuştur ve güzel değişimlere kapı açar diye düşünüyorum. Yeni videolarda görüşünce dek kendinize çok iyi bakın.